Değerli yol arkadaşlarım, öncelikle az önce bir tören gerçekleştirdik, ona değinmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin sevilen kedisi Şero, bugün Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel öncülüğünde yapılan törenle sonsuzluğa uğurlandı. Yaklaşık yirmi yıldır parti genel merkezimizde adeta bir sembol olan Şero, zamanla partimizin ve ülkenin de hayvan hakları bakımından sembol, sembolü haline gelmişti. Şero sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, tüm hayvanseverlerin kalbinde taht kurmuştu. Onun kaybı hepimizi derin bir üzüntüye boğdu. Şero'muzu anılarla yaşatacağımızı belirtiyorum öncelikle. Burada bulunarak bizi yalnız bırakmayan kıymetli yol arkadaşlarım, açıklamamızı sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip eden kıymetli dostlarım. Henüz on beş yaşındayken baba ocağı olan partisinin kapısının içerisinden girmiş. on altı yaşında Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Lise Komisyonu'nu, on yedi yaşında Ankara Lise Komisyonu'nu kurarak başkanlığını üstlenmiş. Yine on yedi yaşında partisinin lise örgütü olan Halkçı Liselilerin kurucularından biri olarak ülke çapında lise örgütlenmesinde rol, rol oynamış. on sekiz yaşına girer girmez partisine üye olmuş ve Ankara İl Gençlik Kolları'nda yöneticilik görevine seçilmiş. yirmi yaşında ise Ankara İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na seçilmiş. Şimdi ise partimizin Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na aday olan bir yol arkadaşınız olarak karşınızda olmanın tarifsiz heyecanı ve mutluluğu içerisindeyim. Baba ocağımızın bayrağını daha yukarıya, en yukarıya taşımak için çıktığımız bu yolculuğun ilk toplantısına hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlarım, bugün burada olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Gençlik kollarımız tam yetmiş yıldır ayakta kalmış, ülkemizdeki pek çok siyasi partiden daha köklü bir yapıdır. Ülkemizin başbakanlarını, bakanlarını, milletvekillerini çıkartmış bir yapı olarak daima Türkiye'nin vicdanı olmuş ve ülkemizin geleceğinde öncü bir rol oynamıştır. Gençlik kollarımız geçmişten bugüne devrimlerin ve değişim, değişimlerin ateşleyicisi olmuş, şimdi ise bu değişim bayrağını devralmanın bizler açısından zamanı gelmiştir değerli dostlarım. Partimizin üst kademelerinde yaşanan değişimin ve yenilenmenin gençlik örgütlerimize de tam anlamıyla sirayet etmesi için bugün gençlik örgütlerimizde değişim vakti gelmiştir. Gençlik örgütlerimiz son bir yıllık süreçte belediye başkanlarını, parti meclis üyelerini çıkarttığı gibi yeniden partimizin en güçlü yapılarından biri olarak bu görevlerin daha da ötesinde bakanlar ve milletvekilleri çıkaran bir gençlik hareketi haline gelmelidir. Biz bu geleceği inşa etmek için hazırız.
Biz parti kültürümüzü de geleneğimizi de çok iyi biliyoruz. Bu gelenekte başarının hangi yollarla geldiğini çok ama çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla biz gençlik kollarımızda değişimi sadece liderle sınırlı tutmayacağız değerli arkadaşlarım. Lider değişimiyle yaşadığımız köklü değişimi taçlandıracak, anlayış değişimi iradesini ortaya koyacağız. Hatırlayın yol arkadaşlarım. Demirel, Ecevit'in siyasetin dengesini nasıl değiştirdiğini şöyle tariflemişti. Ecevit yollara çıkıp, kasketi giyip, mavi tişörtle seçim otobüsü ve güvercinle ortaya çıkınca Türk siyasetine yeni bir şey geldi. Biz de ona uymak mecburiyetinde kaldık. İşte anlayış değişimini tam da bu noktada başlatacağız. Gençlik kolları olarak kendimizi doğru tarifleyecek, doğru anlatacağız. Yaratılan gündemin sonradan dahil olan bir parçası değil, gündemi yaratan taraf olacağız. Gençlik kolları nerede diye baktığınızda bizi bu memleketin en ücra köşesinde bir gencin derdine derman olurken göreceksiniz. Edilgen değil, etkin bir pozisyon alacağız. Biz topluma iktidarın onları kimlikler üzerinden çatıştırıp manipüle ederek kendilerini ve çevrelerini nasıl zengin ettiklerini anlatacağız. Asıl çelişkiyi, yani iktisadi alandaki adaletsiz gelir dağılımını gözlerinin önüne sereceğiz. Biz bize katkı sunmak isteyen nitelikli insanları kapsayacak bir örgütlenmeyi inşa edecek, istişare mekanizmalarını yeniden ayağa kaldıracağız. Hedefimiz budur değerli dostlarım. Dolayısıyla bizim değişimden anladığımız özgüveni yüksek ve özgücüne güvenen bir gençlik kollarıdır. Biz gençlerin yalnızca bugünkü taleplerini değil, yarınki taleplerine de cevap verebilen bir vizyon ortaya koyacağız. Biliyoruz ki bunu yapmanın yolu elbette gençlerin her sürece etkin bir biçimde partide kendilerini tam anlamıyla paydaş hissetmelerinden geçecek. İşte değerli yol arkadaşlarım, biz size bu duyguyu vaat ediyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinden genç yol arkadaşlarım bugün bizleri takip ediyor. Derlerse ki siz bu yola neden çıktınız? Biz bu yola daha fazla Turgay Adaklar olmasın diye çıkıyoruz. Biz bu yola gençlerimiz parasız, işsiz ve umutsuz olmasın diye çıkıyoruz. Biz bu yola gençlerin umudunu yeşertmek için çıkıyoruz. Biz bu yola Ersin Çıldırlar'ın anılarını yaşatmak için çıkıyoruz. Biz bu yola gençlik örgütlerimizin gururu, Başbakanımız Bülent Ecevit'in de dediği gibi ne ezen ne ezilen, insanca, hakça bir düzeni savunmak için yola çıkıyoruz.
Biz bu yola Deniz'in, Yusuf'un, Mahir'in onurlu mücadelesini sahiplenmek için çıkıyoruz. Biz bu yola Cumhuriyet Halk Partisi'nin yereldeki iktidarını genele taşıyacak itici güç Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olsun diye çıkıyoruz. Biz bu yola gençlik örgütlerimizi yeniden ayağa kaldırmak için çıkıyoruz. Biz bu yola bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partili kadrolar yönetsin diye çıkıyoruz. Değerli yol arkadaşlarım, biz bu yola bu memleketi Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanı yönetsin diye yola çıkıyoruz. Kısacası biz bu yola önce gençlik örgütlerimizi, sonra da Türkiye'yi değiştirmek için çıkıyoruz. Atatürk'ümüzün bizlere miras bıraktığı bu büyük cumhuriyete sahip çıkan gençler olarak ülkemizin yarınlarını şekillendirmek için buradayız. Onun devrimleri ışığında cumhuriyet değerlerini savunmak için bu yola çıkıyoruz. Değerli yol arkadaşlarım, bu değişim yolculuğu sadece gençlerin değil, aynı zamanda partimizin de davasıdır. Ülkemizin geleceğini korumak adına siyasi engellerle karşılaşanlarla, yolları kesilmek istenenlerle en güçlü dayanışmayı biz gençlik örgütleri olarak göstermek zorundayız. Bu bağlamda belirtmek isterim ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi yasak davası demokrasiye ve halkın iradesine karşı yapılmış açık ve çirkin bir saldırıdır. Bilinmelidir ki bu mesele sadece İstanbul'un değil, ülkemizin dört bir yanındaki demokratların meselesidir. C H P Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak bizler sandıktan korkanların yargı sopasıyla demokrasiye ket vurmasına izin vermeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Bizler hiçbir zaman hukuksuzluklara, adaletsizliklere boyun eğmeyeceğiz. Her gencin sesi olacağız. Her bir yurttaşın hakkını savunacağız. Değişim kaçınılmaz değerli yol arkadaşlarım. Bu değişimi sizlerle birlikte gençlerin enerjisiyle ve kararlılığı, kararlılığıyla gerçekleştireceğiz. Hep birlikte bu büyük sorumluluğu alarak partimizi hak ettiği yere taşıyacak, hep birlikte başaracağız. Yolumuz açık olsun değerli yol arkadaşlarım. Tabii bir yandan gençlik örgütlerimizde iller bazında kongre süreçlerimiz devam ediyor. Bu bağlamda aday olan tüm yol arkadaşlarıma buradan başarı dileklerimi iletiyorum. Bugün itibariyle tüm illerimizde onların yanında ve yakınında olacağız. Fakat burada özel bir durumumuz var. Ankara örgütümüz burada. Sevgili İl Başkanı, İl Başkanımız Okan Türkmen nezdinde tüm ilçe başkanlarımızı buraya davet ediyorum.
Bu noktada belirtmek isterim ki kendi ilimizde de özel bir duruma değinmek istiyorum. Kendi ilimizde biz iki adaylı bir yarıştan çıktık. Ama bizim için en güzel, en gurur verici, en güçlü tablo bugün bu yarışın hangi tarafında olduğu önemli olmaksızın yanımızda olan gençlik kolu başkanlarımızdır. İki adayın da iradesini sahiplenmiş yol arkadaşlarımızdır. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte başaracağız ve birlikte yol alacağız değerli dostlarım. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrardan katıldığınız için.
Hep beraber el kaldıralım genel başkanım.
Olur. Ha şöyle kaldıralım mı? Hadi bakalım. Evet.